A K P'li Hürriyet gazetesi yazarı Abdulkadir Selvi bu sefer sarayı karşısına alacak bir açıklama yaptı. Yayınladığı seçim anketiyle Erdoğan'ın bitişini ilan etti. Korkusuz yazarı Can Ataklı, Selvi'nin Optimar anketine yer verdiği yazısına atıfta bulundu. Ataklı kendi yazısında kusura bakmasın ama Abdulkadir Selvi saraya yaranmak isterken Erdoğan'ın çöküşünü yazdığının farkına bile varmamış anlaşılan dedi.
İşte görüyorsunuz, A K P yüzde otuz dokuz nokta bir oy alırken Erdoğan yüzde otuzda kalıyor. Tabii anketin bazı bölümlerinde aday kıyaslamaları yapılmış. Erdoğan'ın karşısında yok İmamoğlu olursa, yok Kılıçdaroğlu olursa, yok Abdullah Gül olursa oylar nasıl olur türü sorular var ama hiçbirinde Erdoğan yüzde elliyi bulamıyor. En fazla yüzde kırk dörde çıkabiliyor. Bitmiş yani bu iş. Açıklaması da saray yazarlarına düşüyor artık.
Selvi'nin aktardığı ankette Cumhurbaşkanlığı seçiminde en yüksek oyu alan parti otuz dokuz nokta bir ile A K P vurgusu yapıldı. Erdoğan'ın seçilmesi için M H P'nin oylarının da yetmediği ifade edildi ankette. Ataklı bu sonucun diğer partilere fark atmak değil, sarayın çöküşünün ilanı olduğunu ifade etti ve ekledi. Rüzgarın tersine döndüğünü söyleyen Selvi'ye karşılık Ataklı, iktidara yakın medyanın panik halinde olduğunu ifade etti ve A K P'yi yükselmiş gösterirken farkında olmadan Erdoğan'ı batırıyorlar dedi. Anketi yapan saraya yakınlığıyla bilinen Hilmi Daşdemir'in sahibi olduğu Optimar adlı anket şirketi. Selvi'ye göre ise bu şirket muhalefetin yayınladıklarının aksine A K P'nin oylarını düşük göstermeye çalışmıyor. Buna Ataklı'dan farklı bir yorum geldi.
Erdoğan diyenlerin oranı yüzde otuz nokta sekiz olurken ikinci sırada uzun süredir Mansur Yavaş geliyor. Yavaş diyenlerin oranı yüzde on bir nokta altı oldu. Ekrem İmamoğlu yüzde dokuz nokta altı ile üçüncü sırada yer alırken dördüncü sıraya yüzde yedi nokta üç ile adaya bağlı seçeneği girdi. Kılıçdaroğlu ise yüzde altı nokta bir ile beşinci sırada gelirken onu dört nokta bir ile Meral Akşener takip etti. Abdullah Gül ise yüzde bir oranıyla on birinci sırada yer aldı.